Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine gece saatlerinde Resident Evil iki oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi en son nerede kaldık? Hemen bir şey yapalım. Ee, en son üçüncü madalyayı bulduk ee, ve kaçmaya başladık ama ee, burada bir şeyle hat dönüyor. Ve şurada bir tane mermi var. Ve büyük ihtimal bir şey gelecek kesin. Çok bir mermi var. Neyse hadi bakalım. Yolumuza devam, devam edelim. En son buraya geldiğimiz zaman üstümüze bir şey geçti. Bakalım başımıza neler gelecek. Kurşunumuz var değil mi? Başka bir şey. Bunda üç tane var. Neyse artık bakalım. Şimdi büyüten buradan geçeceğiz. Herhalde. Bakalım bir. Evet. Lan! Aman Allah'ım, bu ne lan böyle? Oha! Yuh! Abi yarı zombi yarı insan gibi bir şey olmuş lan. O ne lan öyle? Ha.
Words won't work on this thing.
Koş koş. Bunu şey yaparak öldü şey yapabiliriz. Nerede lan? Ne oluyor lan? Şş, yavaş yavaş. Yavaş.
No choice. Gotta take it down. Damn. Where is...
Ne gitti ya? Ya. Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Üf, abi öldük ya.
Gel şuraya. Şimdi suya gel. Kaç abi kaç. Koş koş koş. Böyle şeyimizi alalım.
No choice. Gotta take it down.
Dur dur. Dur dur. Eee e, birleştir. Şunu birleştirelim de. Kullan. Sağlığımıza geldi. Ne gitti ya?
Damn. Where is it?
Ya Allah seni. Dur al şunu. Ne? Oo kardeş. Bir el bombası. Güzel. Allah seni. Kurşun yokmuş ki. Koş koş.
Ben bir saniye. İyileştir. Ulan. Başka mermi yok mu ya? Burada bir yerde. Ya başka mermi yok mu ya? Aha gidiyor. Aha düştü lan. Ah be. Sonunda. Uh. Aha. Merdiven kendi kendine açıldı. Neyse.
Somebody's watching me.
Aynen. Onun dediği gibi. Çünkü merdiven öyle kendi başına şey yapamaz herhalde, değil mi? Tamam. Neyse, şurada bir şeyler var mı? Bakalım hemen. Barut var. Çok güzel. Tamam. Barutumuz var. Otumuz da var. Başka bir şey var mı burada? Bir şeyler. Tamam. O zaman ilerleyebiliriz. Abi o neydi ya? Resmen dönüşürken bayağı bir şey olmuş yani. Bakalım burada ne var? Şurada bir şey var mı bakalım. Şimdi içinde bir şey gerekiyor mu? Yok. Hmm, tamam. Şeye şey yap. Acaba bizim e, Claire nerede ya? Ablamız. O şey oldu resmen. Heh, evet, kayıt. Güzel. Kaydedelim hemen. Ne var burada? Oo işte budur ya. Budur. Budur. Bir tane daha bulduk. Bir açıldı. Şimdi burada gereksiz olan bir şey var mı burada? Yok. Şu kitap gereksiz şu an. Depola. Kitap dursun. Ee, başka bir şey yoksa ilerleyelim o zaman. Kurşun da yok. Bunun da yok. Hadi bakalım. Bütün e, mermimizi o canavara şey yaptık. Aha.
Bakalım. Polis arabası var. Baya bir şey çıkmış ha. Bu para yeter bize çok. Aksiyon aksiyon. Aha köpekler. Köpek mi kurt mu? <laughs> Şimdi şurada kim var lan orada? Bir şeyler çıktı. Bir ses çıktı ama. Bakalım burada ne var? Kart gerekiyor.
Damn.
Aha.
Need a key card.
Eyvah. Ay ben böyle bir şey mi yapıyorsun?
Kidding me.
Lan! Ulan manyak köpek. Lan! Allah'ım çabuk çabuk. Lan bizi yiyecek lan bu. Aha.
Hey!
Who is that?
Stay sharp!
Vallahi yaşıyor ya. Bu kim?
Lower it. F B I.
F B I.
Sorry. Thank you.
Oğlum hala yaşıyor ya. <laughs> Manyak.
Your help.
Manyak köpek.
Surprised you made it this far.
F B I, huh? What's going on here?
Sorry, that information's classified.
Gizli bir bilgi.
Where you going?
Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here.
F B I'dan bir polis ha.
Hey! I'm not done talking to you!
Galiba onu takip edeceğiz. Başka bir yolu var mı? Yok. Bir gidelim bakalım. Aha kayboldu lan. Bu avluda bir şey var yani, kayıplık var. Neyse aha sonunda. Bir tane bulduk. Bu ne bakalım? Polis merkezinin birinci bölümü haritası galiba. Aynen. Bakalım. Şurası açıkmış. Bak. Bak. Öldüysen orada kalkmamı önereyim, tamam mı? Ne kurşunmuş mermim yok. Ha, açmamı önereyim ben.
Bu ne lan? Lan. Hoşt. Bu ne? Açılmıyor. Tamam. Burada bir şey yok galiba. Tamam. Geç. Burada da bir tane manyak var. Aha. Burada kim?
Hello?
Hey.
I don't believe it. A real human. <laughs> Hello, human.
You been here long?
Long enough. Are we the last ones alive?
No, no, there's a few of us.
Huh. That's good news, I guess.
Yeah.
That's of course Irons sent you.
Irons. You mean Chief Irons? Is he still around?
Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now.
What do you mean by that?
He's the bastard that locked me in here.
I'm sure he had a good reason.
Hmm.
He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess.
O ne ya?
Hey, I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage, believe me.
Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first.
Look, we're both prisoners in this station.
Kim gülüyor ya?
So either we play nice and help each other out, or... Shit, it's coming.
What?
Kim gülüyor?
What's coming?
Come on, come on, don't be an asshole. Okay, you need this. Just get me the fuck out of here!
Hayda. Aa.
Oh my God.
Giden adam. Abi bu şey değil mi ya?
Who is that?
It's just me. So you can put that thing away.
I don't even know what happened. It just happened so quick.
Abi ben bunu biliyorum ya. Ben çok sırada çok gördüm onu.
I told you to get out of here.
O mister X değil mi lan o?
Wouldn't want to end up like Ben, would you?
Hani A S'e gördüm ben çok oynandığı için, çok videolara karşılaştığım için mister
You know him?
He was an informant.
X bir şey bu.
Had information of use to my investigation.
So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me! I don't even know your name. I'm Leon Kennedy.
Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada.
Adım Ada. <laughs> Ada. Oğlum nasıl yaşamış lan öyle?
Well, I guess the deal's on.
Hmm. Onu alacak mıyız?
Ugh, what in the world?
Ha, bir şey gerekiyor. Anahtar anahtar mı gerekiyor? Ne yapacağız? Bu ne? Alet. Ha, tamam. Bu ne şimdi? Bize bir şey gerekiyor burada. Hmm, tamam. Abi o mister X geldi değil mi ya? Öf, çok uğraşacağız onunla ya. Güç parçası paneli bozulmuş. Yetkili kişi bir an önce inceleyebilir mi lütfen? Herkesin bildiği sanıyor varsayıyorum ama güç paneli çok eski olduğu için şu özel üretim artık kimsenin üretmediği güç paneli parçalarının ihtiyacımız olacak. Jeneratör odasında birkaç tane olacak diye hatırlıyorum. Jeneratör odasında. Hmm. Klavye. Jeneratör odası o parçadan yalnızca birinin olduğunu söylediler. Saat kulesinde cane tamir etmek için gelen tamirci bir tane daha olması lazım. O yüzden birileri yürütürse şey ya, yani naksitçi isterse iyi olur. Tamam. Saat kulesinde bir e, jeneratör odasında bir şey parça var. Bunu bulacağız. Bakalım burada jeneratör şey var mı? Bakalım bir köpeğin evi. Evet, jeneratör odası şurada. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Şuradan hapishaneye doğru gidiyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Şuradaki kapıya gidiyoruz. Ve ondan sonra da şuradan e, gidip kapıyı açıp, ama o kapı açık mı değil mi bilmiyoruz. Ondan da jeneratör odasına girip oradan alırız. Ama karşımıza büyük ihtimalle cene, e, ne gelecek o? Neydi o? Ee, abi ya çok korkuyorum ondan ya. Üf, karşımıza bir çıkıyor bir de. O mister X ya. Üf. Çok sorun yaşayacak o ya. Abi ya. mister X değil mi o abi? Kocaman eli vardı zaten. Büyük bir şeydi. Çok korkuyorum ondan var ya. En çok korktuğum onda yani. Ama bu da karşıma çıkmaz herhalde ya, düşünüyorum. Çıkar mı yoksa? Zaten e, kurşun da çok az yani. Başka kurşun yok yani. Şimdi. Abi bence mister X buradan gelme ihtimali var abi. Gelirse var ya. Çok korkuyorum ondan ya. Acayip bir tırsıyorum yani. Oo. What is this? Oo, bu şey. Ee, araştırma yapıyorlar. Kutu. Ne var bunun içerisinde? Dur bakalım. İncele.
Aç bakalım. Ne var içerisinde? Anahtar. Yıpranmış bir anahtar. Ha. İmha edilecek ekipmanlar. İmha listesi yüz dört, yedi bin dört yüz otuz dokuz numaralı devre aracın anahtarı. Detaylar: anahtar yamulmuş. Artık pek kullanışlı değil ancak hala anahtar girişi gerektirmeyen tuşlar açılan kapı ve garaj işe yarıyor. Ha, tamam. Şimdi burada silah milah falan var mı ya da mermi? Bu ne lan? Paraya konan bir mesaj. Ha. Tamam, bu şey. Dergi mergi bir şey. Ha, anahtar gerekiyor. Ya bakayım, bunu açabiliyor muyuz yoksa? Açabiliyor muyuz? Bakalım bir. Yok. Açamıyoruz. Orada ne var? Ee, bir bitki var. Ot var. Başka bir şey yok. Peki. Oradan çıktığımız zaman atış poligonu. Tamam, şuraya gittiğimizde atış poligonu göreceğiz. Umarım orada mermi mermi buluruz da. Vardı mermi mermi. Bak burada uyanacak gibi his var. Uyanacak mısın? Harcamak da istemiyorum mermiyi de. Ay burada bir sürü zombi var. Neyse biz buradan hiç şey yapmayalım. Riske girmeyelim. Hemen geri dönelim. Of abi ya. Benim çok en korktuğum o mister X abi. O koca adam var ya. Geldi mi bize mahveder, pataklar. Bildiğin şey yapar adam bizi ezer geçer ya. Açılmıyor. Burası açık mı? Burası koltukta kapatmışlar. Anlaşıldı. Yine kurşunu. Au. Bak şu kapıda olduğu eminim. Bu yüzden de oraya girmek zorundayız. Çünkü burada giriş yok. Allah size gibi yapsın. Lan. Kurşun da yok ya. Çok dikkatli kullanmam lazım. Bir de kaç tane var abi? Kaç tane olduğunu bile. Oo. Bu köpeklerden geldiğini belli oldu abi. Barınaktan burası bildiğin. Şşş.
Fucking hell.
Hoş.
Bastard.
This is insane.
Onlar ölmeden önce kaçmamız lazım. İyi güzel, en azından kurşun gerektirmiyor. Tamam, kaç defa geçtik. Şimdi çanta odası. Ee, şu karşıya geçebiliyor muyuz? Karşıya. Aa, orası kapalı. Hadi bakalım. Ne oluyor lan burada? Neymiş? Otopsi yapıyor. No elli üç bin dört yüz bir şeyde. Uygulanan kişinin ismi Justin Hansen. Erkek, Kafkas, otuz dokuz yaşında. Gözlemler çalışanlar tarafından bulunduğu hücrenin yatağında ölü bulundu. Elde ölüm saatinde dolayı hala kaskatı halde. Ee, kendinden geçtikten sonra ölmüş olması yüksek bir ihtimal. Maktul klopan, kleptoman olarak biliniyor. Bu yüzden de birkaç kez içeri atılmış. İnanılmaz bir şekilde sapla, sapa, saplantılı klinik taşın, tanışından dolayı hapiste olsa hırsızlığı devam edebilir. Yani hırsızlıktan dolayı suçlamışlar galiba. Bunu açabiliyor muyuz? Hayır, büyük ihtimalle açamıyoruz. Ama buradan nasıl çıkabiliriz? Şu an jeneratör odasına giremiyoruz. Bunun sebebi kapalı. Hani bunun için bir şey yapmamız mı gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bilmiyorum. Ve burada bir kapı açık. Ama içerisinde bir şey yoktu da kaçmamıştır. Aha. Hadi bakalım. Açılmıyor. Kapat. Ama büyük ihtimalle hepsi şöyledir herhalde. Bak şu yaşıyor gibi büyük ihtimalle. Çıkış yok mu? Neyse arkadaşlar, burada bırakalım çünkü şuna kadar e, bakalım bir. Bakın. Şurası kapalı. Şurası da kapalı. Ee, bizim giyeceğimiz yok şu anlık. Başka nereye olabilir? Nereye giyebiliriz? Zaten buraya girdik. Ne bu? Elektrik kapı paneli var. Ha, tamam. Ve bu yüzden de ee, bir şey yapmamız gerekiyor. Bu yüzden de bir günlük burada bırakalım. Bayağı bir şey yaşadık zaten.
Eğer ki beni izleme, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, buradan bırakalım diyelim. Ee, dediğim gibi yani <laughs> yine korku halinde başladık. Kocaman bir şeyle karşılaştık. Kocaman bir insan, yarı yaratık haline dönüşmüş bir zombi e, karşımıza geldi. Bir anda da bildiğim bir şey olduğu için tek onu biliyorum zaten oyunda. mister X karşıma çıktı. Adamın yüzünün parçaladı resmen. Onu tam ediyorum. Zaten eli griydi, kocamandı. Bu yüzden de e, burada bırakalım arkadaşlar. E, bakalım bir sonraki bölümde inşallah hem jeneratörü odasına girebiliriz hem de o kartı bir şekilde almaya başlarız arkadaşlar. Ondan sonra oradan çıkıp da e, Clay'le ya da o F B I ablayla karşımıza çıkabiliriz. Bu yüzden de şey yapacağız. Şimdi şöyle bir sonraki bölümde hani bize şey gerekiyor. Hani orada nottaki, nottaki gibi dediği gibi şuradaki bir e, kapı panelinin e, bozuk. Onu tamir etmek için de birkaç parça gerekiyor. O parçalar da jeneratörün odasında. Bu yüzden de oradan bir şeyler bulmamaya çalışacağız. Ama bulmak için de hem şurası kapalı hem de burası kapalı. Ee, bu yüzden de e, burayı bir şekilde açabiliriz mi bilmiyorum. Bir bakalım bir hatta. Ee, bir saniye. Ha bak mesela buradakini açabiliriz mesela. Aynen. Bakın şu şundan var. Bunu açabiliriz. Ama şimdi yapalım mı? Yapmayalım. Şimdilik yapmayalım. Bu da bırakalım. Bir sonraki bölümde bunu yaparız zaten. Ondan sonra o kapıyı açtıktan sonra da jeneratör odasını yattıkta girebiliriz. Umarım bir anahtar gerekmiyordur. Gittikten sonra da o parçaları bulacağız ya da hangi bir şey bulacağız. Ondan sonra o kapı paneli şeyini tam edip o kapıyı açıp o adamındaki kartı alıp ee, kapıyı şey açacağız. O kapıyı açacağız. E, ondan sonra oradan e, bakalım e, ne olacak. Bu yüzden de bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle keyifle, korkuyla ya da ne bileyim keyif, yani keyif için izleyenler için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım ee, daha iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Şu ana kadar yani ee, yani birçok şey olarak demek istiyorum ki yani ee, bin aboneye ulaşmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yani, yani kanalımız büyüyor yani daha doğrusu. Yani çok heyecanlıyım. Yani çok e, böyle bir heyecan var yani böyle bin aboneye ulaşmak.
O yüzden de böyle bir şey yapacağız. Eğer ki arkadaşlar, eğer ki yani Resident Evil ikinin devamını gelmek istiyorsunuz arkadaşlar, lütfen mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ve artı lütfen e, kanalımızı takip etmeyi ve videoyu like atmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşın ki herkes duysun, herkes şey olsun, bizi tanısınlar, bize görsünler ve tanısınlar ve aileye katılsınlar. Ve bu sefer de ailemiz büyüyünce, büyüyünce, büyüdükçe, büyüdükçe iyi bir yere geleceğiz arkadaşlar. Buna eminim. Ee, bakalım. O zaman şurada bırakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.